Merhaba arkadaşlar. Yeni sezon oto buzdolaplarımızın tanıtımını yapacağız şimdi sizlere. Birbirinden güzel, rengarenk ve kırk litremiz, kırk beş litremiz, elli litremiz. kırk, kırk beş ve elli litre oto buzdolabı çeşitlerimiz. Kompresörlü, İtalyan kompresörlü, iki yıl garantili Alman mikro yalıtım sistemine sahip oto buzdolaplarımız iki yıl garantilidir. Tüm kredi kartına on iki aya kadar taksit seçeneklerimiz mevcuttur. Ve şu anda bu kırk litremiz üstten kapaklı. U S B çıkışlı aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi. Eksi yirmi derece kadar soğutma sağlar. Ve bu da kırk beş litre modelimiz, sepetli modelimiz. Soğutma kısmı, soğutma kısmı, dondurma kısmı ve sebzelik kısmıdır. İç aydınlatmalı. Ve derecesi bu şekilde. on dört nokta dört dışarının sıcaklığını göstermektedir. Eksi dokuz derece ise dolabın içerisindeki sıcaklığı göstermektedir. Ve buradan istediğiniz dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Ekonomi ve maksimum ayarları mevcuttur. Ekonomi ve maksimum ayarları mevcuttur. Maksimum ve ekonomi ayarları aynı zamanda akü şarjını da göstermektedir. Ürünümüz akü koruma sistemine sahiptir. Ve bu da elli litre olan modelimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar elli litre ve kırk litre olan modellerimiz. Üstten ve yandan kapak, iki kapak bölme işareti vardır. Ve ekranımız bu şekilde. Şu anda dolabın derecesi iki derecede, dışarının sıcaklığı on dört buçuk derecede. Burada bizim akünün görmüş olduğunuz gibi derecesini göstermektedir. Artı eksi istediğimiz dereceye ayarlayabiliyoruz. Burası da U S B çıkışlı. Telefonumuzu, laptopumuzu şarj edebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de bu ürünlere sahip olmak istiyorsanız sipariş için kamyon tır yedek parça nokta com, kamyon tır yedek parça nokta com üzerinden siparişi verebilirsiniz. Telefonlarımız sıfır beş yüz elli iki üç yüz yirmi yedi yirmi sekiz yirmi yedi, sıfır üç yüz elli iki üç yüz yirmi yedi yirmi sekiz yirmi yedi. Ürünümüz iki yıl garantilidir. Tüm kredi kartlarına on iki aya kadar taksit seçeneklerimiz mevcuttur. Rengarenk, birbirinden güzel çeşitli dolaplarımız bu sezon sizlerin içini serinletecek.